Tamam, şöyle güzel.
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Altınordu'nun misyonu ve vizyonu gereği bana uyan burada başarılı günlerim oldu ve tekrardan buraya döndüğüm için çok mutluyum. Ama ondan önce çok acı günler yaşadık. Ülkemizin, tüm vatandaşlarımızın hayatını kaybedenleri başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Çok üzücüydü gerçekten. Yani orada enkaz altında kalanların yanında biz de enkaz altında kaldık resmen. 2 hafta çok zor geçti. Ya ülkemiz böyle acı olayları hiç hak etmiyor gerçekten. Bu yaralarımızı hep birlikte saracağız. İnşallah her zaman olduğu gibi yine birbirimize destek olup sarılıp bu kötü günleri güzel günlere çevireceğiz. Ya öncelikle tabii şu an Altınordu hak ettiği durumda olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü daha yüksek sıralarda olması gerekiyor. Burada çok güzel bir ekip var. Futbolcu topluluğu çok iyi. Bu sebeple ikinci yarı elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çalışacağız, çabalayacağız ve Altınordu'yu üst sıralara çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Tabii buradaki geçen sene de 2,5 sene burada yaşadım. Takım arkadaşlarımla tekrardan gördüğüm için çok mutlu oldum. Onlar çok sevindiler. Yani buraya gelmem için onlara çok destek oldular. Burada güzel bir ortam var. Hep birlikte güzel günler yaşayacağız.